Suya doğru eğ, çek.
Aa.
Çek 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 çek. Devam et, devam et, devam et.
Oo, çok güzel görünüyor.
Oo, ayna verdi, ayna verdi.
Ay!
Çek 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 çek.
Çek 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 çek. Dolandı.
Dolandı, tut, çek onu.
Onu alırım içeri ben.
Şimdi konuşuyoruz işte.
Evet.
Evet, şimdi konuşuyoruz işte.
Mr. Fishcake'le çektim. İlk atışımda çektim.
Mr. Fishcake.
Süper.
Çektik çektik.
Süper ya.
Vallahi tabak tabak koca kolyoz var ya bu akşam kolyoz.
Yaşasın Mr. Fishcake. Boşuna uğraştık böceklerle falan, ben diyeyim yani.
Kolyoz var vallahi billahi.
Ay dolandım.
Dolandık.
Hem tutuyorsun hem korkuyorsun arkadaş ya. Korkma ya.
Onu ben bir şey yapmam, onu alın buradan. <laughs>
Tam kafadan, tam kafadan. Ha, işi biliyor bak.
İşte bu. İşte balığımızı aldık.
Yaşasın.
Yok ya, küçük balık o.
Sen ne aldın? <laughs>
Derya abi küçük balık dedi ona.
<laughs> Ey maşallah canım benim.
Yok ya, küçük balık o.
Dur, dur, dur.
Beğenmedi beyim.
Elimin tersine geldi. Şuradan şuna iğneyi çekeceksin Melike.
Eline dikkat et ama.
Metreni çıkar metreni.
Korkmadan çekersen elinize batmaz.
Aynen.
Korkarsanız elinize batar. Korkma.
Korkma, çek.
İttir, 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 ittir. Ya yazık hayvana ya.
Dur bir saniye.
Ahmet abi sen yardım et.
Bak iplerimize baksana bize.
Biz dolandık çünkü. Yan yana atmanın zararları.
Denize mi girmiş? Nereye girmiş bu?
Ha, tamam.
Bak bak, görüyor musun bak.
İşte bu. Bunu öpeceğim. <laughs> Normalde. Böyle.
Derya kuzusu. <laughs>
Derya kuzusu. Aynen öyle. Evet, balığımızı gönderiyoruz.
Hadi rastgele.
Teşekkür ederiz.
Hadi rastgele.
Şuraya bir bilgi gel çözelim. <laughs> Evet, başardık.
Melike en sonunda başardık yani, değil mi?
Çöz.
Başardık.